Dün kozalak kaynattık. Çam kozalağı. Pekmez yaptık. Bugün tut kaynatıyoruz. Pekmez yapıyoruz. İşte her gün bir işimiz var. Bahçelerde çalışıyoruz. Yaşlıyız. Bir gün iş yapıyoruz, üç gün hastayız. Bu sabahtan beri burada kaynıyor. Yağmur çok yağdı. Önce yağmur bittikten kere süzebildim. Vallahi gül pekmezi yaptım. Çam kozalağından yaptığım pekmez. Çok faydalı çam kozalağı. Dut da çok faydalı. Her şey yapıyoruz. Kuşburnu, üzüm, muşmala, her şeyden yapıyoruz pekmez. Benim beyim madende çalıştı yirmi sene. Ben burada durdum. Mandalarım vardı, çit sürerdim. İneklerim vardı, merkep vardı, çocuklarımla. Öyle kayınvalidem hastalandı. Üç tane yaşlı vardı benim gel, onun yedi yaşımda geldim. Öyle. Beyim on yedi yaşına giriyordu, ben on sekiz yaşıma giriyordum. Küçüktük. Beyim ortaokuldaydı. Valla ben karşıdayım, evvel tanışmak mı vardı? Kızım sormuyordular bilen varacağım edeceğim mi? Analarımız babalarımız var veriyordu, biz varıyorduk. Öyleydi. Bize sormuyordular bile, öncekilere sormuyordular bile. Çok güzeldi. Gelinlik menlik yoktu. Kırmızı al derlerdi evvel, kırmızı gelinlik oydu. Altına da böyle şimdi salçası tasları var ya, gelinin tepemize onu koyuyordular. <laughs> Onun üstüne kırmızı alı geçiriyordular. Öyleydi. Evet, sadece ben değil, bizim o hep öyleydi o zamanlar bura. Önceleri kız gelmezdi düğüne. Düğüncüler giderdi düğün evine. Düğüncüler kız tarafı gelinecek. Gelinle alma, gelin alması gelirdi. Katırlarla, atlarla. Hiç araba maraba yoktu benim düğünüm olduğunda. O zamanlar araba yoktu. Kamyonlar vardı. Üç gün, cuma gün akşama köylü düğün olurdu. Köylüye yemek verildi. Cumartesi gün oğlan tarafından kız tarafına şey geldi, davar şey geldi. O, o gün de yemek verildi. Tekrar düğün gün akşam kız tarafı veriyordu o gün. Cuma şey günde gene kapalı pazar gün akşam oğlan tarafının gece düğünü vardı. Kapalı pazar gün gene düğün vardı. Bak Neydi bak öyle şimdiki gibi domatesmiş, karpuz, üzüm mü var? Bir tek şeyden, undan hem börek, hem lokum, hem böyle saç koruttular saraylı, cevizli. Tekrar bir tane de sara, şey yapıyordular, imam sargı diyordular. Böyle gelen böyle yazıyordun, yazıyordun, cevizleyip tepsileri on on beş tepsi, onu böyle közde kızartıp aktarıp, şekerleyip önce tepsiyle konuyordu. Börekler falan düğün gün. Öyle tabaklarla değil. Bir de keşkek oluyordu. O zamanlar kıymalı çorbaymış. Tavuklu çorbaymış. Yok, keşkek döverdi. Döverlerdi o zaman davulcular, şeyciler. Keşkek pişerdi. Yöresel yemeklerimiz her şey yapıyoruz. Tatlılar yaparız. Eskilerin yemekleri, malay yaparız. Misir yarmasından çorbalar, çorba yaparız. Misir unundan böyle pişiririz, böyle koruruz, yoğurtlu, tereyağlı onu dökeriz. Onu öyle yeriz. Yöresel yemekler onunla. Dedemizin, ebemizin zaman yemekleri bakla pilav diyoruz. Taze fasulyeyi kurutuyoruz, yeşil gelen. Onu misir yarmasıyla pişiriyoruz. Vallahi eski günleri çok özlüyoruz. Kalabalık. Benim geldiğimde üç tane, iki tane hanımı vardı. Yaşlı bir dede vardı burada. İki onunla. Beyimin iki tane bir de görümcem, bir tane de kayınım vardı. Bir de kayınvalidem vardı. Bir de beyim, bir de ben. Hepimizin, ben ta on yedi yaşımda böyle omuzlarımızla götürüyorduk suyu. Omuzlarımızla suyu götürüp çamaşırı evde yıka, şey kaynatıp suyu çamaşırı evde yıkayorduk. Bir de oradan suyu götürüp tekrar evde durlayıyorduk çamaşırları. Tabii evvelki çamaşırlar çok kirliydi. Çamaşır yok ki durmaz çek çıkar. Şimdiki gençler akıllı telefon, paralı koca, hiç iş yapmayacaklar. Şimdi makine çalışıyor, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi çalışıyor. Şimdikiler dayanıksız oğlum, dayanıksız. Şimdi erkek laf edince kadın susa, kadın mesela kızgın olsa erkek ses çıkarmaması lazım. Geçim yürümeli. Böyle olmaz bu iş. Düğün etmek çok zor. Düğün hemen et. Üç gün sonra gelin gidiyor. Bırakıyor, olmaz ki. Beyim madende çalıştı.
Çoluk çocuk.
Bak ben hep kendim, arazimiz çok büyük. Bizim Hep bir ekin biç, bir de ekini biçerdik, elimizden orağıyla biçerdik, orak. Bir de onu böyle yığa şey dedik, bağladık, gem yapardık buğdaydan bağla, dömet yapardık. Yığını fırladık, hava yağacak, gök gürleye yığacak. Mandalarından, öküzlerinden çeker, harmana götür, bir tane yığacak. Türkiye'mize, devletimize, milletimize, devletimiz olmasa, Türkiye'miz olmasa biz ne yaparız? En güzel Türkiye'miz. Almanya'da vardım, Azerbaycan'da da vardım. Türkiye gibi yok.